Bir erkeğin garip davranmaya başladığı zamanları bilir misin? Seni kışkırtır, biraz görmezden gelir, ses tonu değişir, sanki senin sınırlarını görmek ister gibi davranır. Evet, işte o anlar. Çoğu insan bunun sadece bir oyun olduğunu sanır ama aslında onun zihninde bu bir testtir. Seni gerçekten kim olduğunu anlamanın eğri büğrü bir yoludur. Erkekler test eder ve bu her zaman kötü niyetli değildir. Neredeyse içgüdüseldir. Bilinçsizce sana güvenip güvenemeyeceğini, kendine güvenin olup olmadığını, sende bir partner bulup bulamayacağını ya da sadece geçmişte yaşadığı bir tekrar mı olacağını anlamaya çalışır. Çoğu zaman ne yaptığının farkında bile değildir ama aradığı şey basittir, değer. Senin farklı olduğunu, memnun etmek için kendini kaybetmeyeceğini, kendi değerini bildiğini hissetmek ister. Ve işte burada sır devreye girer. Provokasyon gibi görünen bu anlar aslında hiçbir şey kanıtlamadan gücünü gösterebileceğin fırsatlardır. Sen hafiflikle, güvenle, her şey yolunda enerjisiyle tepki verdiğinde o farklı bir şey hisseder. Sanki enerjin şunu söylüyordur: ben aşkın peşinden koşmam, bana saygı duyanı kendime çekerim. Eğer bu tür konuşmalar sana anlamlı geliyorsa beğeni bırak ve kanala abone ol. Böylece birlikte enerjini nasıl yükselteceğini, işaretleri nasıl anlayacağını ve gerçekten seni seçen ilişkileri nasıl çekeceğini öğrenmeye devam ederiz. Erkekler bazen farkında bile olmadan test ederler. Bazen bu çok ince bir şekildedir. Yersiz bir yorum, geç gelen bir cevap, farklı bir bakış. Bazen de daha açıktır. Seni sarsıp sarsmayacağını, peşinden koşup koşmayacağını, kontrolünü kaybedip kaybetmeyeceğini görmek ister. Bu testler çoğu zaman kötü niyetle ya da manipülasyonla ilgili değildir. Daha çok içgüdüsel bir şeydir. Duygusal güven hissetmek isterler. Senin gerçek olup olmadığını, dengeli olup olmadığını, orada gerçekten istediğin için mi yoksa ihtiyaçtan mı bulunduğunu anlamaya çalışırlar. Bir şekilde aslında şu soruyu sormaktadırlar. Zor zamanlarda bile gerçekten sen olarak kalabileceğine güvenebilir miyim? İlginçtir. Erkekler test ettiklerini fark etmezler. Bu gerçekten ilgilendiklerinde verdikleri otomatik bir tepkidir. Zihinleri şu sinyali arar. O kadının içsel gücü var mı? Sınırları belli mi? Sevgiden mi yoksa korkudan mı hareket ediyor? Ve bu, onun seninle nasıl bir ilişki kuracağını belirler. Eğer kolayca kendini kaybettiğini, sadece memnun etmek için yaşadığını hissederse ilgisini kaybeder. Ama eğer senin merkezinde kaldığını, güvenli ve emin olduğunu hissederse sana farklı bakmaya başlar ve işte o farkta saygı doğar. Artık testlerin her zaman oyun olmadığını, çoğu zaman bilinç dışı bir güven arayışı olduğunu anladığına göre en yaygın test türlerini tanımanın zamanı geldi. Çünkü her davranışın ardındaki anlamı anladığında tepki vermeyi bırakır, bilgelikle gözlemlemeye başlarsın. 1. Duygusal tepki testi.
Bu en yaygın olanlardan biridir. Bir erkek seni kışkırttığında, ses tonunu değiştirdiğinde, seni etkileyeceğini bildiği bir konuya dokunduğunda ya da stratejik olarak ortadan kaybolduğunda olur. Amacı seni üzmek değildir. Duygularınla mı yoksa merkezinden mi hareket ettiğini anlamak ister. Eğer paniğe kapılır, hesap sorar, kendini açıklamaya çalışır ya da dikkatini yeniden kazanmak için çabalarsan, o hala değerini kanıtlama modunda olduğunu hisseder. Ama sen hafiflikle, dramasız bir şekilde tepki verir, huzurunun kimseye bağlı olmadığını gösterirsen o gücü hisseder. Sanki senin dengen şöyle der gibidir: önemsiyorum ama kendimi kaybetmem. Ve işte bu manyetiktir. 2. Tutarlılık testi. Bu test, sözlerinle eylemlerinin uyumlu olup olmadığını anlamak istediğinde ortaya çıkar. Mesela sen saygıyı önemsediğini söylersin ama onun ortadan kaybolmalarına göz yumarsın. Oyunlardan hoşlanmadığını söylersin ama onu kaybetmemek için oyuna dahil olursun. Belki bunu dile getirmez ama fark eder. Erkekler meydan okunduğunda nasıl bir duruş sergilediğine dikkat eder. Tutarlılık, duygusal güvenin sinyalidir ve güven çekimi yaratır. Sınırlarına sadık kaldığında, kaybetme korkusuna rağmen kendini koruduğunda, o sende sağlam bir yapı görür ve işte bu, güvenli bir kadını ihtiyaç duyan bir kadından ayıran şeydir. O, tutarlılığı test eder çünkü güvenebilmek ister ve güven, gerçek bir bağın temelidir. 3. Alan testi. Bu test ince ama güçlüdür. Bazen biraz geri çekilir. Şüphe, korku ya da sadece senin boşlukla nasıl baş ettiğini görmek için olabilir. Eğer panikler, o boşluğu doldurmaya çalışır, bağlantıyı zorla sürdürmek istersen, o hala senden uzak durması gerektiğini hisseder. Ama sen o alanı kendi hayatınla doldurursan, kendinle mutlu, huzurlu, merkezinde kalırsan bir şey değişir. O senin tam olduğunu fark eder. Ve işte o an birçok erkek geri döner. İhtiyaçtan değil, hayranlıktan. Çünkü sessizlikte kendini kaybetmeyen kadın, kalabalıkta en çok parlayandır. Özetle, her test hissettiği şeyin güvenli olup olmadığını anlamaya yönelik bilinç dışı bir denemedir. Bu içsel oyunu fark ettiğinde artık oynamana gerek kalmaz. Sadece olursun. Birçok kadının bu testler karşısında yaptığı en büyük hata değerini kanıtlamaya çalışmaktır. O uzaklaşınca peşinden koşarlar, kışkırtınca açıklama yaparlar, kafa karıştırınca ikna etmeye çalışırlar ve işte o anda her şey kaybolur. Çünkü her aşkı hak ettiğini kanıtlama, çabanda enerjin şu mesajı verir: ben hak ettiğimden emin değilim ve erkek kelimeleri değil, bu titreşimi hisseder. Sır, tepki vermemekte, gözlemlemektedir. O test sende neyi tetikliyor, bunu fark et. Güvensizlik mi, reddedilme korkusu mu, kontrol etme ihtiyacı mı? İşte bunlar hala kendine vermediğin sevginin işaretleridir. Bunları şifalandırdığında testlerin gücü kalmaz. Doğallıkla, farkındalıkla, hafiflikle davranmaya başlarsın. Ve erkek bunu hisseder. Çünkü hiçbir şey kanıtlamak zorunda olmayan kadın, Aynı anda hem saygı hem arzu uyandırır. Gerçek güç onun ne yaptığıyla değil, senin nasıl tepki verdiğinle ilgilidir. Çünkü kendini önce seçtiğinde geri kalan her şey uyumlanır. Güç ve hafiflikle tepki vermek, ilgisiz görünmek ya da ulaşılmaz oynamak değildir. Bu, kendi değerini o kadar iyi bilmekle ilgilidir ki, başkasının davranışı seni merkezinden çıkaramaz. Bir erkek seni test ettiğinde içgüdüsel tepki, kendini kanıtlamak, açıklamak veya farklı olduğunu göstermek ister. Ama asıl güç bu oyuna hiç girmemektedir. O ses tonunu değiştirdiğinde, kışkırttığında veya uzaklaştığında en güçlü tepki sakin kalmaktır. Bu, duygularını bastırmak değil, onların seni yönetmesine izin vermemektir. Hafiflik, testin seninle değil, onunla ilgili olduğunu anladığında gelir. O, sana güvenip güvenemeyeceğini, senin dengeli, tutarlı biri olup olmadığını anlamaya çalışır. Ve sen bunu sözlerle değil, tavırlarınla gösterirsin. Güç, doğru yerdeki sessizlikte, sakin bir gülümsemede, her şey yolunda, huzurumu kaybetmem diyen bir bakışta gizlidir. Bu duruş, duygusal olgunluğun göstergesidir ve işte bu enerji saygıyı çeker. Çünkü kolay kolay sarsılmayan bir kadın nadir bir şey yayar: İçsel güven. Ne tehdit etmeye, ne açıklamaya, ne de rekabet etmeye ihtiyacı vardır. Sadece kendini ortaya koyar. Bazen yapabileceğin en iyi şey gözlemlemek, alan tanımak ve kim olduğunu koruyarak devam etmektir. O senin duyguların üzerinde kontrolü olmadığını hissettiğinde seni yanında tutmak istiyorsa, kendi davranışını değiştirmesi gerektiğini anlar. İşte bu, gerçek enerji tersine çevirmesidir. Artık sen tepki vermiyorsun, ilham oluyorsun. Güç ve hafiflik kim olduğunu bildiğinde birlikte yürür. Çünkü o zaman ne tartışmayı kazanmaya ne de birini ikna etmeye ihtiyaç duyarsın. Sadece kendi değerini yaşarsın ve bunu ne kadar çok uygularsan o kadar doğal hale gelir. Enerjin değişir, bakışın değişir, testlerin gücü kaybolur. Çünkü artık bilinç ve öz sevgi düzeyinde oynuyorsundur. Her test ilgi göstergesi değildir. Bazen bir uyarıdır. Bazen onun davranışları güvensizlikten değil, olgunlaşmamışlıktan ya da saygısızlıktan gelir. İşte orada dikkatli olmalısın. Eğer testler sürekli hale geliyorsa, duygularınla oynuyorsa, seni kasıtlı olarak kışkırtıyor ve sürekli güvensiz hissettiriyorsa, bu sağlıklı bir test değil, manipülasyondur. Bir erkek seni sürekli şüphede bırakıyor, ilişki bir duygu dalgalanmasına dönüşüyorsa, kendine şu soruyu sor. Gerçekten bunu yaşamak istiyor muyum? Aşk seni gergin değil, huzurlu hissettirmelidir. Test, doğal sınırları aşıp özgüvenini zedelemeye başladığında, bu onun seni hak etmediğinin en açık işaretidir. Ve işte o noktada güç ve hafiflikle tepki vermek, çekip gitmek demektir. Kaçmak gibi değil, kendini seçmek gibi.
Kendi değerini bilen kadın her şeyi tolere etmeye çalışmaz. Birini elde etmek için daha azıyla yetinmesi gerekmediğini bilir. Gerçek saygı, karşılık olmayan bir yerde ısrar etmeyi bıraktığında başlar. Bazen onun yaptığı test aslında kim olduğunu gösterir ve senin için kayıp gibi görünen şey aslında özgürlüktür. Çünkü seni hak eden erkek seni sınırlarının sonuna kadar test etmez. Seni anlar, sayar ve yanında olmaktan gurur duyar. Yaydığın enerji, hayatına çektiğin ilişki türünü belirler. Çekim yasası sihir değildir, titreşimdir. Kıtlık frekansındayken kendini kanıtlamaya, ikna etmeye veya seçilmeye çalışırken evren sana tam olarak bunu pekiştiren durumlar gönderir. Ama kendi değerinle hizalandığında bir şey değişir. Artık güven, öz sevgi ve duygusal bolluk frekansında titreşmeye başlarsın. Ve işte bu enerji seni manyetik yapar. Manyetizm dış görünüşle değil varlığınla ilgilidir. Bir ortama nasıl girdiğin, nasıl konuştuğun, nasıl tepki verdiğin, kendini nasıl ortaya koyduğun, bunların hepsi senin enerjini yansıtır. Manyetik bir kadın peşinden koşmaz. O amacıyla yürür. Gerçek olanın kendisine geleceğini bilir çünkü enerjisi zaten yolu açar. Aşkın senin içinde başladığını anladığında artık kırıntıları kabul etmez. Hissettiklerinin yansıması olan ilişkileri çekmeye başlarsın. Doğru adam seni sürekli test etmek zorunda kalmaz. Çünkü senin bakışında güveni, davranışlarında kararlılığı ve enerjinde huzuru hisseder. Manyetizm, aşk ve saygının bir arada var olabileceğinin canlı kanıtı olduğunda ortaya çıkar. Bu, birinin seni istemesini sağlamak değil, kendinle o kadar bütün olmaktır ki hazır olmayan kimse zaten yanında kalamaz. Çekimin sırrı odağını kendinde tutmaktır. Kendini ne kadar çok seçersen, dünya da seni o kadar çok seçer.